Şık, şok, şot, şöl, şık, şöl, şul, şun, şun, şul, şun, şur,
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine çılgın saçımla size yaptığım perspektif çalışmayı göstereceğim. Umarım kanalımızdaki videoları paylaşırsınız. Bakın böyle bir çalışma. Bunu siz salihoş nokta com'dan yapabilirsiniz.
şül, şün, şüt, kar, koş,
Böyle bir çalışma. Nasıl? Güzel mi? Böyle bir çalışma. Kanalım Suzan Bilen. Böyle yapın, böyle yapmayın. Abone olun. Ama şu ellerimin şurada çok fena pis. Anne bakar mısın? Çok kötü ellerim olmuş. Şöyle yazarken. Bu eski defterim. Eski defteri tanıtımını da yapayım. Şu biraz Bülent Ersoy'a benzememiş mi? Ay bu değil. Bu iyilikle ilgili bir sayfa eski defterimde. Şu Bülent Ersoy. Tamam. Bu Billie Eilish yapmaya çalışmıştım. Bu taslak çok güzel. Bu Zeynep karalamış. Normalde bu da güzel bir kızdı. Bu en beğenmediğim, en kaba bir resim. Güzel değil ama ben yapamamışım. Böyle bir kız. Bu kız. Bu kız çok güzel. Aşığım bu kıza. Bu yeni yıl kızı. iki bin yirmi. Bu yan tutalım. Doğa resmi. Güneş yoktu, ben yaptım. Bu ikinci resmim diye benim ağaç resmi. İkinci, he, şu ağaç üçüncü. Bu ikinci gün doğumu.
şatal, şatal, sal, şa, şakmak, şadır, şatlak,
Bu da ilk yaptım. Ne yaptığımı hatırlayamamıştım. Ne yapacağımı. İzleyince videolarımda arkadaşlar şeyler oluyordu. Böyle notlar. Ben de şöyle bir kız yaptım. Şöyle bir kız. Mesela burada diyor ki
şat, şadır, şak, satlık, şak,
kalbin iyi olsun yeter. Burada diyor hayır yardım, kanserlere yardım. De demiş bir kedi olsun ama sokakta olsa bile kalbi iyiyse senin, sen ne iyisin, şanslısın.
kırı, şan, kırı, şene, şelme, ilşel, ilşe, şekil,
Şimdi kameradan okuduğum için kötü okudum. Burada demiş ki bir kız bir ku, bir kuş görürsen ve sakatsa olsun, al ve ona yardım et. Ne kadar anlamsız yazılar ya. Bir kuş. Böyle anlamsız. Burada her şey evet deme diye bir yazı. Kuş resmi her zamanki gibi. Böyle.
Duru Can ders alıyor.
Merhabalar.
Evet. Ramazan öğretmen. El salla arkadaşlara.
Merhabalar.
Kanala abone olsunlar.
Evet, size bir şey göstermek istiyorum.
Duru, sana geliyor sıra.
Bakın.
Şimdi bana dilesi biraz gösteremedim tam.
Evet. Ee, yettiği kadar videomun ve alanımın olacağım. Nasıl resim? Çok güzel.
Dur.